Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, çizgi filmlere biliyorsunuz ki subliminal mesajlar yerleştiriliyor. Bu çizgi film videomuzda da gizlenmiş Slenderman'leri bulacağız. Aslında bu videoyu ben bir buçuk yıl önce çekmiştim ve gayet de güzel izlenmişti. Yalnız sizin tepkileriniz güzeldi ama kanal çalındıktan sonra arkadaşlar bu video ne yazık ki silinmişti. Bunun için yeniden çekmek istedim. Sizinle birlikte Slenderman videolarını izleyelim arkadaşlar. Daha doğrusu çizgi filmin içerisine gizlenmiş Slenderman'leri izleyelim. Bakalım nerelere saklanmış, neler yapılmış. Hatta bu tarz farklı videoların da gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Ve bu videoya tamı tamına şöyle bir iki bin like gelirse bu serinin devamı gelecek. Hatta filmlere gizlenmiş Slenderman'leri de bulacağız. Şimdi daha fazla sözümü uzatmadan sizinle birlikte izleyelim bakalım nerelere gizlenmiş.
Slenderman karakteri iki bin dokuz yılında doğdu.
Evet arkadaşlar, iki bin dokuz yılından beri Slenderman gerçekten hayatımızın içerisinde.
O zamandan beri televizyonlarda karakterlerinden biri.
Geçen yıllarda daha fazla trendlerdeyken son yıllarda düşüş var arkadaşlar.
Genellikle bir sesi olmayan uzun bir adam olarak anlatılıyor.
Özellikle Siren Head'den sonra resmen Slenderman'in itibarı bitti gitti.
Arkasında çareye gelen şekilde görünmesi çoğu zaman çalışanları çılgına çeviriyor ve kurbanları özellikle dalga geçiyor.
Neyse bakalım arkadaşlar şimdi çizgi filmlerin nerelerine gizlenmiş.
Slenderman ilginç bir şekilde bazı çocuk animasyonlarında görülebiliyor. Hangileri olduğunu görmek için bizi izlemeye devam edin.
Bu arada bu Film Makinesi kanalının arkadaşlar orijinal videosunu izlemek istiyorsanız açıklamalar kısmına koydum.
Slenderman Frozen filminde Anna ve Elsa'yla şarkılar söylüyor.
Gerçekten güzel bir kanal. Gidip o kanalın da videolarını izleyip abone olabilirsiniz.
Walt Disney Animasyon Stüdyoları iki bin on üç yılında sonradan en kritik finansal başarıları haline gelen bir film yaptılar. Frozen filmi tam iki Oscar kazandı. Biri en iyi animasyon film dalında, diğeri de Let It Go şarkısı sayesinde en iyi özgün şarkı dalındaydı.
Aga, Frozen filmi hepiniz seyretmişsinizdir, Karlar Ülkesi.
Hikaye Hans Christian Andersen'ın Karlar Kraliçesi hikayesinden esinlenilmişti. Ama yine de ortaya çıkan sonuç esinlenilen kaynaktan çok daha farklıydı. Frozen filminde ebeveynleri vefat ettikten sonra Arendelle Krallığı'nın başına geçen Elsa'nın hikayesi anlatılıyor. Ama hikayeye göre Elsa seneler boyunca rahatsız edici bir sırrı herkesten saklıyor. Elleriyle buz yaratabiliyor. Tabi zamanla bu yeteneği çeşitli problemlere neden oluyor ve en sonunda onun sürgüne gönderilmesine karar veriliyor. Kız kardeşi Prenses Anna ise onu krallığa geri getirebilmek ve ebedi kışı sona erdirebilmek için başka bir maceraya katılıyor.
Aga şimdi bakın dikkatlice izleyin.
Filmde gördüğümüz kolları olan uzun bir adamın görünüşü internet dünyasında çok fazla tartışmaya yol açtı.
İlk sahnemiz geliyor.
Bugün size iki tane olasılıktan bahsedeceğiz ve ikisini de resmi kaynaklardan doğrulayabilirsiniz.
Bakın sol tarafta.
Şimdi anlatacağımız olaylar Anna ve Elsa tarafından söylenen For the First Time in Forever şarkısı sırasında oluyor. Filmin hikayesine göre Elsa senelerdir kapalı olan krallığın kapılarını halka açmaya karar veriyor. Kız kardeşi bu durumdan oldukça mutlu çünkü o gün hayatının aşkıyla tanışacağına inanıyor. Yine de yakında kraliçe olacak Elsa bu durumdan çok endişeleniyor. Çünkü yeteneklerinin ortadan kaybolmasından korkuyor. Anna kalenin koridorlarında zırhlarla oynarken ve merdivenlerden kayarken gelecekteki aşkına şarkılar söylüyor.
Sonrasındaysa bir cama doğru uzanıyor ve iskele sayesinde tepeye kadar tırmanıyor. Oradan tekneleri ve salları izlemeye başlıyor. Birdenbire sahne değişiyor ve Anna'nın ormana şarkı söylediğini görüyoruz. Orman da bizim korkunç karakterimiz Slenderman'in en sevdiği yer. Çok dikkatli olmalısınız çünkü kendisi sadece birkaç saniye görünüyor. Prenses dönerken ve kamera da onunla beraber hareket ederken sağdaki ağaçların arasında Slenderman'in olduğunu görebiliyorsunuz. Ama neredeyse anında kayboluyor.
Arkadaşlar çok hızlı geçti, gördünüz mü?
Şarkıya devam ediyor ve saniyeler sonra kendisi ortaya çıkıyor.
Hakikaten arkadaşlar kamera yavaşça hareket ederken hızlıca ağaçların arasından geçti.
Yavaşça ağaçlarından birine doğru geliyor.
Birinci görüntüsü gerçekten çok mükemmel hazırlanmış.
Elindeki maymun fırlıyor ve dışarı çıkıyor. Buradan Slenderman'i izliyor ve böceklerin arasında çilek yüzlü bir kadının yanında Slenderman'i belli etmesi gerektiğini görüyoruz.
Yani bunun efekt falan olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Gerçekten olma ihtimali var. Neden ama Karlar Ülkesi filmine koymuşlar? Burada da topluluğun içerisinde yüzü görünmeyen biri.
Bu bir hata mıydı ya da bir Bize subliminal mesajlardan birini veriyor.
Bakın arkada arkadaşlar hızlıca geçiyor. Bakın tekrar bakın. Bir saniye içerisinde bakın hızlıca geçti. Ki biliyorsunuz Slenderman çok hızlı hareket edebiliyor. Bakın çok hızlı hareket ederek oradan geçti. Evet, bir de topluluğun içerisinde yine yüzsüz biri vardı. Evet, Gumball'ın içerisinde de yerleştirildiği söyleniyor.
dört. Gumball'un Muhteşem Dünyasında Slenderman.
Bakalım Gumball'ın nerede yerleştirilmiş?
iki bin on yedi yılında Cartoon Network şirketi ve yaratıcısı Ben Baca şimdiye kadarki en yenilikçi animasyon serisini yayınladı. Gumball'un Muhteşem Dünyası. Seride farklı animasyon teknikleri bir arada kullanılıyor. Stop motion, geleneksel animasyonlar ve canlı çekim. Seride hikaye Watterson ailesinin çevresine dönüyor. Watterson ailesi işlevsiz beş bireyden oluşuyor. Nicole anne, ayrıca ailenin başı. Tam tersi bir şekilde Richard da sorumsuz, işi olmayan bir baba. Tabi durum her zaman böyle değilmiş. The Treasure isimli bölümde Richard'ın geçmiş iş hayatı bize sunuluyor. İnanması zor olsa da eskiden gerçekten de çalışıyormuş. Ama aynı zamanda eskiden çalıştığı firmanın iflas etmesinin nedeni de ta kendisiymiş. Muhtemelen nasıl yaptığını merak ediyorsunuzdur.
Bu arada Gumball'ın hikayesini de öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar.
Çekimde kazanclarıyla gidip bir yılı satın almış. Daha sonra Painting isimli bir bölümde yaşadığı bu olaydan dolayı ciddi bir travması olduğunu görüyoruz. İşte bu yüzden artık bir işte çalışamıyor. The Work isimli bölüm yayınlandığındaysa bir pembe saçlı ve servis elemanı olarak işe başladığını görüyoruz.
Evet, şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Işıklara geldiğinde Slenderman görünecek.
Ama maceralar birbiri ardına gelmeye başlıyor. Gittiği her yer onu gerçeklikten uzaklaştırıyor. Birden su yukarı doğru akmaya başlıyor ve evcil hayvanlar sahiplerini gezdiriyorlar. Bölümün sonunda Richard'ın bir iş sahibi olamayacağını çünkü bunun evrenin dengesini değiştirdiğini görüyoruz. Bu değişim neredeyse evrenin yok olma noktasına kadar gidiyor. Tam da bu bölümde Slenderman gizemli bir şekilde görünüyor. Eğer söylediğimizi doğrulamak istiyorsanız üçüncü sezonun sekizinci bölümünü izleyin. Gördüğünüz gibi sahne Richard'ın görünmesiyle başlıyor.
Evet, şimdi ışıklara geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orada.
Motosiklet birden kontrolden çıkıyor ve sokaklar değişmeye başlıyor. Richard bir trafik ışığını geçiyor ve motosiklet onu birden havaya fırlatıyor. Sonra bir dükkanın içinde üç tane manken olan vitrinini görüyoruz.
Bakın şu an
Üçünün de siyah kıyafetleri, beyaz bedenleri ve bomboş yüzleri olsa da sadece ortadaki Slenderman'i hatırlatıyor.
Slenderman'i andırıyor. Evet.
Görebiliyor musunuz? Takım elbiseli ve kravatlı bir adam mankenlerin ortasında duruyor. Maalesef sahne sadece birkaç saniye sürüyor ve erkek mankenler birden kadın mankene dönüşüyorlar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Slenderman miydi yoksa sadece bu bir tesadüf müydü?
Arkadaşlar o motorun geçişinden önceki kısma Slenderman'le bir atıfta bulunulmuş olabilir mi?
üç. My Little Pony'deki karakterleri rahatsız eden Slenderman.
Yorumlara yazın bu arada.
Hasbro'nun birbirinden farklı, eğlenceye yönelik ürün tasarımı arasında My Little Pony adlı serisi çocuklardan en çok sevileniyor.
My Little Pony çizgi filmin ya da animasyon filmindeki gördüğüm Slenderman beni çok şaşırttı.
Her ne kadar animasyona çevrilen filmin versiyonu üç yaşını seçmek çocuklarına hitap ediyor olsa da animasyonun popülaritesi bir hayli artmış durumda.
Şimdi görünce siz de anlayacaksınız.
Modern pazarın gerektirdiklerine göre en az dört kez yeniden çevrilen animasyon ilk kez iki bin onda yayınlanmaya başlamış. iki bin on üçe kadar altı yüz elli milyon dolar kazanan yapım, rengarenk ponilerden oluşan uzun saçlı ve bir ya da her iki tarafında işaret olan bir grup arkadaşın maceralarını ele alıyor. Serinin ana karakteri olan Twilight Sparkle, Prenses Celestia'nın tek boynuzlu öğrencisidir ve Spike adında bir bebek ejderhaya sahiptir. Twilight ilk başlarda kimseyle sosyalleşemez ama kabus görmeye çıktıkça bir huzurunu kaçırdığında o ve diğer pony arkadaşları eğlenmeye Peki Pie adlı pony de hikayede Slenderman'in muhatap oluyor mu?
Gerçekten arkadaşlar çizgi filmlerine saklanan bu Slenderman'ler başka çizgi filmlerin içerisinde var mı diye çok merak etmeye başladım. Bunu araştırmak için de yapmanız tek gereken iki bin like arkadaşlar.
Oldukça korkulur ve bu bölümü geçmeyi çalışıyordur fakat hızını alamaz ve Applejack'e çarpar.
Atarsanız mutlaka devamı gelecektir diye düşünüyorum.
Fakat o anda videoyu yavaşlatırsanız Slenderman'in varlığını görebilirsiniz.
Bakın şimdi burada hızlı geçişte yavaşlatma olayında göreceğiz arkadaşlar.
Küçük arkadaşlar Slenderman çalıların arasında durmuş, hiçbir neden yokken ponileri izliyordur.
Bakın sağ tarafta evet My Little Pony'leri izliyor arkadaşlar. Kravatlı şekilde çalıların arkasında yüzü görünüyor ve kravatı görünüyor.
Biz bu animasyonu pony izliyoruz yoksa yaptıkları mı? Yine de My Little Pony'nin yapımcıları küçücük beyinlere böylesine korkunç bir subliminal mesajı nasıl verdikleri hayrete düşürücü.
Evet, çizgi filmin ya da animasyonun içerisine yerleştirilmiş yine subliminal bir mesaj ama neden Slenderman? Neden Slenderman arkadaşlar? Böyle şirketler, farklı farklı şirketlerin yayınladıkları animasyon filmlerinde neden Slenderman var? Merak ediyorsanız bilmiyorum, araştıralım.
iki.
Bunu tabii sizin elinizde.
iki bin on ikide Disney Channel ile birlikte Alex Hirsch tüm dünyada Gravity Falls'u yayınlamaya başladı.
Araştırmamı istiyorsanız yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar.
Bu çizgi film serisi Oregon'daki Gravity Falls adlı kurmaca bir kasabada yaşayan Dipper ve Mabel Pines adındaki ikiz kardeşlerin yaz tatilinde başından geçen olayları ele alıyordu. Her bölümde olağan dışı ve paranormal olaylar sanki çok sıradan şeylermiş gibi yaşanıyordu. Evin büyük amcası Stan de tüm bu olanlardan kendine pay çıkarıyordu. İki sezon yayında kalan çizgi film boyunca iki kardeşin kasabada yaşanan olayları çözüme kavuşturmasını izledik. kırk bölümlük çizgi film serisi Emmy ödülleri dahil toplamda beş ödül kazandı. Elbette tüyler ürpertici Slenderman karakterinin burada karşımıza çıktığını duyunca şaşırmayacaksınız.
Gerçi bu çizgi filmde çıkmaması gerçekten şaşırtıcı olurdu.
Her ne kadar çizgi film serisinde başrolde hayaletler ve cinler olsa da bir bölümde ormanın içindeki bir sahnede Slenderman yine karşımıza çıkıyor. Slenderman ikilinin göl canavarı olayını çözmeye çalıştığı bölümde ekranda beliriyor. Mabel erkek kardeşini sinir eder, Dipper da ondan uzaklaşmak ister fakat ikisi bir ağacın arkasında onları izleyen Slenderman'le habersiz.
Bakın arkadaşlar, ağaçların arkasında yine ormanda yine Slenderman karşımıza çıkıyor.
Saçlarıyla oldukça gerçekçi izlemiş olan Slenderman'in olduğu ekranın altına dikkatlice bakarsanız Disney logosunu görebiliyorsunuz. Ne diyorsunuz? Sizce bu gerçek mi yoksa bir montaj mı?
Bu bölümü arkadaşlar eğer araştırırsanız lütfen yorumlara yazın, abi bu bölümde gerçekten var ya da yok deyin.
Üstelik Slenderman'in Disney serisinde görünmesi değil. Bir başka bölümde iki kardeş yerdeki bir ışık arıyorlardı. Tam arkalarından nedense Slenderman belirir.
Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi odanın içerisinde şimşek çakar çakmaz Slenderman çıkıyor.
O anda çakan odayı ışık aydınlatır. Bu bölümün adının ne olduğunu hatırlıyor musunuz? Bize yorumlarda yazın.
Burada da ağaçların arkasında bu iki bölümü araştırın arkadaşlar. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Böyle bir bölüm var ya da bu sonradan eklenmiş deyin.
bir. iki Bottom'daki Slender yarattı.
Bu da Sünger Bob'ta arkadaşlar.
Sünger Bob, Nickelodeon tarihinin hem en çok yayını kalan hem de en sevilen çizgi film serisi.
Bakın farklı farklı çizgi filmler ve animasyonlar, hepsinde Slenderman var.
Ayrıca dünyadaki en iyi pazarlama yapılan animasyonlardan birisi de. Hatta öyle ki Sünger Bob'lu ürünler Simpsons'ların ürünlerini satışlarını bile geçti. Sünger Bob'un yaratıcısı hem bir çizer olan hem de sualtı biyoloğu olan Stephen Hillenburg, Rocko'nun Modern Hayatı serisini bitirdikten sonra Sünger Bob üzerinde çalışmaya başlamış. Sünger Bob serisinde Bikini Bottom'ın en ünlü süngeri Sünger Bob'u seslendirmesi için Tom Kenny ile el sıkışan Stephen, bin dokuz yüz doksan dokuzda eserini yayına almış. İşte o zaman Sünger Bob ve arkadaşlarının maceraları başlamış olmuş. Fakat Patrick, Squidward ve Bay Yengeç'in yanı sıra onuncu sezonun bir bölümünde tüyler ürperten bir karakter de göze çarpıyor. Bu Slenderman'in arkada bir yerde üstü kapalı, gizli saklı bir şekilde değil de tamamen bir karakter olarak çocuk izleyicilerin karşısına çıktığı ilk an. Slenderman Patrick'e musallat oluyor ve gördüğünüz üzere pembe karakterimiz oldukça korkuyor ve paranoyaklaşıyor. Elinde arkadaşı Sünger Bob ile iletişimleri sağlamaya çalışan bir araçla dolaşıyor ve ondan yardım istiyor fakat Sünger Bob'un elinden bir şey gelmiyor. Böylece Patrick ağlamak üzere bir şekilde etrafta dolanmaya başlıyor.
Bakalım karşımıza nerede çıkacak?
Etrafta kimsecikler yoktur ama Patrick yalnız olmadığını hissetmektedir. İşte o anda bir not bulur. Kağıtta bir Slenderman tasviri vardır ve etrafında no, hayır yazmaktadır.
Aga bakın, Slenderman'in o meşhur kağıdı. No no hayır hayır ve karşısında gördüğünüz gibi Slenderman telsizden yardım istiyor ama
Kağıdı incelediği anda ekranda gerçek Slenderman'i görür. Patrick'i izliyordur. Bu anlar sadece birkaç saniye sürüyor ama bu dokungaçlı, ince ve uzun olan Slenderman'in dikkatimizi çekiyor.
evet, Slenderman karşımızda.
Elbette bu anların Patrick'in rüyasından ibaret olduğunu öğreniyoruz ama yine de bizi rahatsız etmeye yetiyor.
Evet, burada Patrick'in rüyasına girdiğini sonradan çizgi film toparlıyor ama olsun, ne olursa olsun animasyon şeklinde de olsa Slenderman yine bir animasyon, yine bir çizgi film içerisine giriyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videonun devamını istiyorsanız mutlaka dediğim gibi yorumlarda belirtin ve şu videoya efsane bir like gelirse, ki en az iki bin like gelirse bu serinin devamı hızlı bir şekilde gelecektir. Kanalı ilk defa görüyorsan abone olup aramıza katılabilirsin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.